Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Konağımız şehrin merkezinde tüm ziyaret ve gezi yerlerine yürüme mesafesinde olup, iki yüz yıllık bir tarihin ruhuna ve dokusuna zarar vermeden orijinalini koruyan bakımları ile on odası ve yirmi beş kişiye konaklama hizmeti ve bu hizmetin içerisinde sınırsız internet, T V uydu sistemi, kalorifer, oda içerisinde tuvalet, duş, lavabo, sıcak su gibi tüm imkanlarıyla konaklama hizmeti vermektedir. Misafirlerine tamamen doğal, organik ürünlerden oluşmuş bir sabah kahvaltısını ve yine otuz kişiye kapalı ve kırk misafirimize ise açık bölümüyle gün boyu yöresel yemeklerin sunulduğu yaprak sarma, gözleme, mantı, cevizli baklava, su böreği gibi eşsiz lezzetlerin yanı sıra alkolsüz içeceklerimizle de hizmet vermekteyiz. Çakıroğlu Konak sizleri ağırlamanın mutluluğu ile Safranbolu'daki eviniz olmaktan gurur duymaktadır.